Hepinize Mister kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en etkili karakterle oynayacağız. Evet arkadaşlar, bugün sıfırdan Brawl Stars serimize devam ediyoruz. Tam altıncı bölümle karşınızdayız ve abi mükemmel bir şey yapacağız, tamam mı? Bak Jessie o kadar etkili bir karakter ki size bugün bunu kanıtlayacağım. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutma. Şimdi videoya geçelim. iki bin yüz kırk üç kupaya kadar kastım. Önceki videoda hatırlıyorsanız bin kupaydım ve bugün iki bin kupa bandını açtık ve sizlere bazı görevler vermiştim abi. Tüm karakterleri on rütbe üstüne çıkaracaktık ve çıkardım.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.
Bugün bu videoda farklı bir göreviniz daha olacak. Onları da söyleyeceğim şimdi. Önce bir Brawl Pass'e bir gelelim. Bak bir sürü kutumuz var, tamam mı? Önceki sezon diyorum. Burada görüyorsunuz bayağı bir kutularım var. Bunları açacağım sizlerle. Şu elması bir alalım hocam. Bakalım ee, neler olacak? Mega kutu altı yazdı. Geliyoruz. Hazır mı? Ver gelsin. Colette çıktı lan ilk şeyimiz. Evet güzel güzel güzel. Mükemmel mükemmel. Colette'i çıkarttık aga. Aga bir Colette açıldı, tamam, devam ediyorum. Devam ki. Bakalım daha kaç kutu çıkacak ya. Bu nedir ya? Bakalım hocam, yani bekliyoruz ama bir şeyler yani alacağız. Alacağız alacağız. Şöyle yüz tane puanı ben Colette'e çakacağım direkt. Hop. Evet güzel. İkinci mega kutu altı yazar mısın?
Biz buradayız.
Gel. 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 Aha Daryl geldi. Güzel. Mükü hocam. İkinci Daryl'ımızı da açtık hocam. İkinci karakterimizi bak. Şöyle devam ediyorum direkt. Hiç hız kesmek yok arkadaşlar. Biz de böyle hız kesmeden devam. Şöyle hemen üçüncü mega kutu bir altı yazar mısın? Yazmaz. Zaten daha ne vereceğim diyor arkadaşlar. Daha ne versin? Yani haklı o da. Büyük kutularımız var. Bunu bir açalım, tamam. Savaş kutusunu da şöyle açağınızı yaptık ve bu sezonu bitirdik. Bir artık ileri gidemedim daha fazla. Şimdi bu sezona geliyoruz. Tamam, önceki sezon bitti. Bakalım bu sezondan bize ne atacaksın? Supercell. Supercell. Supercell bak.
Yardımcı ol Supercell.
Arkadaşım. Bir karakter daha atarsan bak çok güzel olur. Tadından yenmez ya.
Hani yenmez tadından.
Hadi bakalım. Hadi açıyorum ama hiçbir de çıkmıyor yani. Ne yapabilirim ki? <clears throat> Evet. Devam ediyoruz. Hadi. Hadi adamım ya. Ya adamım yapma biraderim. Bak mega kutu arkadaşlar bir altı yazar mı?
Ne oluyor lan?
Şerefsiz Supercell. Niye altı yazmıyorsun ya? Niye altı yazmıyorsun ya? Ben anlayamadım ki bu işi. Devam ediyorum. Bayağı bir kutu açtık, farkında mısınız?
Bayağı yani Supercell'i sömürdük şu anda.
Ve iki tane karakterimiz geldi. Colette ve Daryl. Tamam mı? Şimdi artı basma işlemine geçelim. Hepsini bir artılayalım hocam. Bir artılarımızı basalım. Hesabı yavaş yavaş max'a doğru götürüyoruz. Tamam mı? Bak. Süper bir şekilde. Şöyle Brock'u da basalım. Brock bayağı ezik kalmış.
Çok mu komik?
Ee, hemen El Primo'yu da şöyle basıyoruz. Basanzi. Ne kaldı? Barley yok. Poco'yu basıyoruz. Poco'yu da beş yaptık. Daryl'ı basıyoruz abi. Daryl iki oldu. Colette.
Ee, Colette'i de dört level yapmış bulunuyoruz. Tüm karakterlerimizi bastık. Bu arada arkadaşlar ana hesabımda karanlık taraf Carl satın aldım on bin yıldız puanına. O videoyu da şuradan izlemeyi unutmayın. Çok güzel bir video oldu. Kesin izleyin ya. Şimdi geldik abi, şu üst tarafta bir şeylerimiz var. Kutularımız falan var. Bunları da bir yani ne çok kutu verdim biraderim için ya. Yani neye versek neye versek bunu da Derel'e verelim. Daryl'a verdim onu. Şunu da yine ben Colette'e vereceğim. Evet, bunu da Colette'e veriyorum. Büyük kutumuzu açıyoruz. Açanzı yaptık. Eh, elmasımı şey altınımı aldım. Ve yine açıyorum. Yine bir şey çıkmıyor ya. Dynamike'ı alamıyorum mu önce? Ha, önce önceki ödülleri alacağımışım. Tamam, o zaman bunu da bunu da Brock'a veriyorum abi. Brock alsın. Ve Dynamike'ı da açıyoruz. Oğlum ne çok karakter çıkarttık bu videoda ha. Evet, Dynamike'ı da açtık ve elmasımı alıyorum. Tertemiz. Her şeyi bitirdik şu anda. Hemen şöyle Dynamike'a da gelelim. Görüyorsunuz. Ve arkadaşlar kesinlikle kulübümüze gelmeyi unutmayın. Efsane bir kulübümüz var mister Yanık adında. Siz de kulübümüze gelmeyi unutmayın. Bu arada X O Mustafa sıfırdan zirveye serisi gelecek mi? Kardeş onu çekiyorum. Chromodeon'da bak adamlar biliyor hocam. Adamlar biliyor ya. Neyse şimdi arkadaşlar. Ha şu artıları bir basalım. Abi bir bit artık ya. Bir bit ya. Şunu da bir basalım. Tamam. Güzel. Şimdi elmas kapmacada göstereceğim. Özellikle nasıl iş yaptığını Shelly. Shell.
Ne diyor bu?
Ne lan şeysi?
Jessie'nin. Jessie ile giriyoruz bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi Jessie'nin bayağı bir avantajı var. Evet, gidiyoruz ileri doğru. Tamam mı? Bak. Şimdi Jessie durmadan böyle sektirebildiği için, tamam mı? Bak.
Bak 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 şunun duruşa bak bak.
Zaten bak karşı tarafta da bir tane Jessie var hocam. Görüyorsanız, tamam mı? Görüyorsanız yani çok fazla şeyli böyle sektirebiliyorsunuz ve özellikle üç ve üç takım modlarında çok fazla iş yapabiliyor. Çünkü e, rakipler dip dibe olduğu için genelde bayağı bize bir avantaj sağlıyorlar. Bak görüyorsun hocam, yani bir şey anlatmaya gerek yok. Çok efektif, çok güzel, çok oynanabilir bir karakter. Ve hiçbir şey yapmanıza gerek yok aga. Aga yani tertemizsiniz ya. Herhangi önemli böyle bir çok fazla kendinizi stres sokmuyorsunuz. Şurada adam mı vardı?
Orada sanki bir adam vardı ya.
Hocam evet, orada Colt varmış. Colt'u da böyle tokatlayan yaptık resmen. Evet, şöyle vuruyoruz. Bak karşı taraftaki şey nasıl iş yaptı gördünüz mü? Size diyorum. Bak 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 nasıl vuruyor. Hop. Hadi bakalım. Çalış. Oo çok tehlikeli bu arada. Bu arada çok tehlikeli. Yine makinamı kırdılar. Makinamı yine atıyorum oraya. Bak çok güzel ya. Bayağı iyi abi. Yani bu karakteri arkadaşlar kesinlikle oynayın ya. Kesinlikle yüzde yüz oynayın yani öyle. Hayır. Ölmedim ölmedim. Ölmemem lazım.
Hadi dostum, hadi dostum. Ya. Neyse arkadaşlar ben bak elmaslarımı topluyorum gidiyorum, tamam mı? on üç elmasım var. Gayet rahatım. Kaçacağım. Zaten bu taktiği biliyorsunuz. Sizlerle paylaştım. Elmaslarınız onu geçince direkt kaçanzi yapın. Hiç umurunuzda olmasın orada ne olduğu. Tamam mı? Ve kolaylıkla winimizi alalım. Görüyorsunuz bak. Bitti. Easy ya. Çok easy ya. Çok güzel. Ve yıldız oyuncu da olmuşuz açıkçası. Bir de sizlere savaş topunda bunu göstereceğim, tamam mı? Bak savaş topuna da giriyoruz hemen şöyle. Arkadaşlar çok saçma bir maç geçti. O maçı size göstermeyeceğim. Tekrardan girelim buyurun. Evet geldik. Şimdi niye önemli Jessie? Çünkü adamlar dip dibe oluyor. Bak gördün mü? Bak bir tane mermi atıyorum hepsine değiyor aga. Baya e, karşı tarafta da var bak. Adam tek yani tek atışta üç kuş vuruyorsunuz, tamam mı? Bu da bayağı bir avantajlı oluyor bizler için. Şu girer mi? Aga lan oğlum girer sandım lan. Geliyorum. Yani e, o topu nasıl tutarsınız ya? Nasıl tutarsın abi orayı? Ben böyle bir şey görmedim ya. Helal lan Botege. Botege adamsın. Geliyorum. Geliyorum tokatlamaya kardeşim hepiniz. Alayınızı tokatlayacağım, tamam mı? Bak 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 bak. Hele sen benim topumu tutuyorsun ha. Sen benim topumu mu tutuyorsun? Ya aga ben oradan güzel atış şeyi ayarladım ya. Ne yapıyorsunuz biraderim? Tamam neyse Botege iyi oynuyor. Bot mod ama iyi oynuyor. Bu arada arkadaşlar yedi yüz elli kupa Gale yaptığım videoyu da şuradan izlemeyi unutmayın. Gerçekten çok güzel bir video oldu. Kesinlikle izleyin. Bir de sizler için sıcak bölge modunda oynayacağım. Bu modda da gerçekten çok fazla iş yapabiliyorsunuz Jessie ile. Görelim bakalım. Evet şimdi yanımızda iki tane ağır abi var. Ağır abilerle birlikte bu oyunu yapacağız. Bak şimdi bir tane atacağım, hepsine değecek bak. Görüyorsun aga. Yani fazla bir şey anlatmaya gerek yok. Tamam mı bak. Zaten görüyorsun, tamam mı? Hayır. Ya kardeşim. Hadi biraderlerim, hadi biraderlerim. Hani tek başıma oynuyorum şu anda resmen. El Primo buraya gel.
Ben bir davarım.
Güzel. Güzel de yani Frank o nasıl bir ultidir ya. Abi bu Frankler niye böyle sakat oluyor hep? Bak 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 bak. Hele Allah'ım tiplere ya. Hele Allah'ım ya. Oh aldım onu da tertemiz. Gel buraya. El Primo. Bu arada bayağı eşit gidiyoruz. Bak elli ikiye elli iki falan yani. Görüyorsunuz. Tamam bak. Şunu ben şöyle atıyorum. Oh. Şunu bir daha atıyorum. Oh biraderim hadi güle güle. Kardeşim yani yargıyı dağıtıyoruz. Maçı alıyoruz ya. Bu kadar ya. Bu kadar ya. Bu kadar. Bu kadar ya. Yani fazla bir şey açıklamaya gerek yok arkadaşlar.
Tamam, güzel, aldık gibi aldık gibi aldık aldık. Yani <clears throat> mükemmel bir karakter. Kesinlikle oynamanızı öneriyorum. Ee, zaten kupa yoluyla çıkan bir karakter, gayet rahatça çıkartabilirsiniz ve oynayağınızı yapabilirsiniz ve böyle de maçı kazanabilirsiniz. Yıldız oyuncu. Şimdi bir sonraki sıfırdan serisi için sizlere görevinizi veriyorum arkadaşlar. Tüm karakterlerinizi, biraz uzun bir görev olacak ama on beş rütbeye kasın. on beş rütbeye doğru ilerleyeceğiz. Yani üç yüz kupa yapacağız her karakterimizi. dört bin iki yüz kupa falan olacağız aşağı yukarı. dört bin beş bin kupaya ulaşacağız ki bu bizim için gayet iyi bir kupa. Zaten yavaş yavaş da öğreneceğiz oyun nasıl oynanıyor, nasıl yapılıyor. Bununla ilgili de bir serim var. Tüm karakterlerin nasıl oynanış, oynanıldığını çekiyorum ve oraya da şuradan ulaşmayı unutmayın. O zaman bu videomuzun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz video like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.